Arkadaşlar bu bölümde de araştırma stratejilerini veri toplama ve veri analizi üzerinden değerlendirmeye çalışacağım. Veri toplama metotları bildiğiniz gibi birçok veri toplama metodu var araştırma stratejilerinde. Öncelikle anket metodu var. Anket metodu da ikiye ayrılıyor. Bunlardan bir tanesi anket, diğeri röportaj şeklinde. Anketin özellikleri nicel araştırmalarda daha yaygın olarak kullanılıyor. Çevrim içi olarak telefonla, postayla veya şahsen dağıtılabiliyor. Genellikle sınırlı seçeneklerle kapalı sorular sunuluyor. Tutarlı veriler birçok kişiden toplanabiliyor. Anketin bu özellikleri var. Röportaj ise nitel araştırmalarda daha yaygın kullanılıyor. Araştırmacı tarafından şahsen, telefonla veya çevrim içi olarak yürütülmesi gerekiyor. Genellikle katılımcıların kendi sözleriyle cevap vermelerine izin verilmesi gerekiyor. Yani bizim çok sorular dışında müdahalede bulunmamız, cevapları etkilemeye veya yönlendirmeye çalışmamız doğru değil. Fikirler daha küçük bir grupla derinlemesine araştırılabiliyor. Bu da röportajda geçerli olan veri toplama yöntemleri. Gözlem metodumuz var anket metodundan sonra. Gözlem metodu da nicel gözlem ve nitel gözlem olarak ikiye ayrılıyor. Nicel gözlemde sistematik olarak sayma ve ölçme var. Önceden belirlenmiş kategoriler ve kriterlere göre hareket etme var. Nitel gözlemde ise ayrıntılı notlar almak için ve zengin açıklamalar yapmak için yazmak var sürekli. İlgili tüm gözlemlerin kaydedilebilir olması da nitel gözlemin bir diğer özelliği. Diğer metotlara, diğer veri toplama metotlarına geldiğimizde, örneğin medya ve iletişim alanında bir araştırma yürütüyorsak, kültürel normlar ve anlatılara ilişkin veriler için bir metin örneği, örneğin konuşma, makale, sosyal medya gönderilerini toplamamız gerekiyor. Bu medya ve iletişim alanında yapacağımız araştırmalarda veri toplama yöntemimiz. Örneğin psikoloji alanında bir araştırma yürütüyorsak, dikkat, duygusal tepki veya tepki süresi gibi kavramlar hakkında veri toplamak için beyin görüntüleme, göz izleme veya işte bilgisayar tabanlı görevler gibi teknolojileri kullanarak veri toplamamız gerekiyor. Örneğin eğitim alanında bir araştırma yürütüyorsak, diğer yöntemler olarak bilgi beceriler hakkında örneğin veri toplamamız gerekiyorsa, bununla ilgili testler, ödevler veya görevler kullanmak da bir başka yöntem. Gene fizyolojik birimlerle alakalı bir araştırma yürütüyorsak, ağırlık, kan basıncı veya kimyasal bileşim gibi şeyler hakkında veri toplamak için bilimsel araçları kullanmamız gerekiyor.
Bu şekilde veri topluyoruz. Bir de ikincil veriler var arkadaşlar. Direkt kendimiz toplamıyoruz ikincil verilerde. Biz gidip bir başka araştırmacının verilerinden faydalanıyoruz. Bunda da ilgilendiğimiz popülasyondan veri toplamak için zamanımız veya kaynağımız olmuyor veya ulaşamıyoruz kaynaklara. Bu nedenle diğer araştırmacıların hali hazırda toplamış olduğu ikincil verileri kullanmayı tercih ediyoruz. Bu da ikincil veriler. Bunları da bu şekilde gruplandıran McCombs 2019 yılında bu şekilde gruplandırmış. Aynı şekilde gene bu verilerin, topladığımız verilerin analiz yöntemlerine geldiğimizde yine karşımıza iki tane tasarım çıkıyor. Bunlardan birincisi nicel araştırma tasarımı. Nicel araştırma tasarımının sadece bir tek veri analiz yöntemi var. O da istatistiksel analiz. İstatistiksel analizin tanımlayıcı istatistikler ve çıkarımsal istatistikler şeklinde iki türü var. Tanımlayıcı istatistikler verilerin dağılımı, örneğin bir testteki her puanın sıklığı, merkezi eğilim verilerinin, örneğin ortalama puanların tanımlanması, verilerin değişkenliği, örneğin puanların nasıl dağıldığını açıklamak ve standart sapmayı bulmak gibi özellikleri var bunun. Burada yapabileceğimiz belirli standart sapmalarla yapabileceğimiz belirli özellikler için şöyle ayarlayayım. Belirli özellikler için ölçüm düzeyleri, yani hesaplamalardaki ölçüm düzeylerinin hesaplanması da değişkenlerin ölçüm düzeyinin hesaplanmasına bağlı. Çıkarımsal istatistikler ise örnek verilere dayanarak popülasyonlar hakkında, üzerinde çalıştığımız popülasyon hakkında çıkarımlarda, tahminlerde bulunmak, değişkenler arasındaki ilişki hakkında hipotezleri test etmek şeklinde çıkarımsal istatistiklerde. Regresyon ve korelasyon testleri ise iki veya daha fazla değişken arasındaki ilişkileri araştırmak. Karşılaştırma testlerimiz var. T-testi ve ANOVA'lar gibi. Farklı grupların sonuçları arasındaki farklılıkları analiz etmekte T-testi, ANOVA gibi karşılaştırmalı analiz olarak nitelendiriliyor. Nitel araştırma tasarımında ise iki tane tür var. Bunlardan bir tanesi tematik analiz, diğeri ise söylem analizi. Verinin içeriğine odaklanıyor tematik analiz. Anahtar temaları belirlemek için verileri kodlamayı ve düzenlemeyi içeriyor. Söylem analizi ise verileri bağlamayı, yerleştirmeye odaklanıyor ve farklı iletişim düzeylerini işte yapı, ton gibi analiz etmeyi içeriyor. Bunlar da yine McCombs tarafından 2019 yılında derlenmiş olan veri analiz yöntemlerinin içerikleri olarak karşımıza çıkıyor.